5 Haziran Dünya Çevre Günü nedeniyle düzenlenen etkinlikte çoğunluğunu çocukların oluşturduğu grup çevre ve doğa kirliliğine dikkat çekti. Çocuklar çevreyle ilgili şarkılar söyleyerek ellerinde taşıdıkları pankartlarla çevrenin temiz tutulması için mesajlar verdi. Bodrum Belediyesi ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği tarafından Neyzen Tevfik Caddesi'nden Cumhuriyet Caddesi'nin sonuna kadar yürüyüş düzenlendi. Çoğunluğunu çocukların oluşturduğu grup ellerinde pankartlar taşıdı. Etkinliğe Muğla Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümü 3. sınıf öğrencileri de destek verdi.
Güle güle. Sizi bir daha göremeyeceğim bugün. Hoşçakalın. Hepinize iyi yolculuklar. Onlara bizden selam eyleyin.
Öğrenciler çevre kirliliğini anlatan grafik çalışmaları İskele Meydanı'nda sergilendi.
Burası temayla ilgili.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şubesi Başkan Yardımcısı, emekli öğretim görevlisi Nadiye Sarıtosun, çocukların küçük yaşta çevreye karşı sorumluluklarının olduğunu bilmesi için bu etkinliği düzenlediklerini belirtti.
Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü. Biliyorsunuz 1972 yılında İsveç Stockholm kentinde yapılan Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi.
Sarıtosun, çevremizi temiz tutma konusunda büyüklere mesaj verdik. Çevreye yarının büyükleri sahip çıksın istedik. Çevre yürüyüşü etkinliği Kumbahçe sahilinde çocukların panoya resim yapmaları ile devam etti diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Amacımız çevre konusunda toplumda bilinç uyandırmak, çevre konusunda sorumluluk kazanmasını sağlamak, bireylerin sorumluluk üstlenmesini sağlamak. Bugünkü etkinlikler şöyleydi. Sabah belediye meydanında toplandık. Çocuk kulübü öğrencileriyle bir yürüyüş yaptık Kumbahçe'ye kadar. Kumbahçe'de minik öğrenciler bir duvar boyaması yaptılar. Ve 11'de bu sergiyi açtık. Bu serginin açılış nedeni şudur. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği katı atık ayrıştırma ve geri kazanım projesi başlattı. Bodrum Belediyesi ile işbirliği içinde yaptığımız bu çalışmaya Muğla Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik bölümünden destek istedik ve onlar da bize destek verdiler.
Çünkü bir görsel kimlik kazandırmak istiyorduk bu projeye, bu atık projesine. Billboardlarda yer alacak, ilanlarda yer alacak bir görsel kimlik. Bunun için öğrencilere bir ödev verildi. Bu gördüklerinizin hepsi grafik bölümü 3. sınıf öğrencilerinin yapmış olduğu tasarımlardır. Bunların hepsi görsel kimlikte kullanılacak malzemedir. Bu sergiyi onun için açtık. Bu 2 gün açık kalacak. Bunlar içinden bu güzel gördüğünüz güzel gençlerin böylesine ilginç tasarımları belli yerlerde kullanılacak, sloganlarla birlikte kullanılacak ve bu önemli bir sorun olarak görüyoruz. Biz eğitim çalışmalarımız içinde çevreyi asla ihmal etmiyoruz. Çünkü çevre kirliliği ne yazık ki suyun, havanın, toprağın, kısacası doğanın kirlenmesi, geri dönüşü olmayan tahribatlar artık insan sağlığını tehdit eder boyutta önemli bir insanlık sorunu haline gelmiş durumda ve biz çevreyle ilgili her türlü konuda çok duyarlı davranıyoruz. Bunu bir insanlık görevi olarak düşünüyoruz.